Ailemizle T V.
Biz anne babalar için çocuklarımızın her yaş dönemi ayrı güzellikte, ayrı keyifte geçer. Ancak bu iki yaş sendromu biraz e, problemli olabiliyor. Uzman klinik psikolog Yasemin Meriç Kazdal. Evet, nedir bu e, iki yaş sendromu denen olay?
Hı hı. İki yaş sendromu aslında son yıllarda daha çok e, konuşulur ve bilinir hale geldi.
Hı hı.
E, genel olarak iki yaş sendromu şöyle açıklayabiliriz. E, genellikle on sekiz ayda başlayan ve kırk aylara kadar devam eden, kırklı aylara kadar devam eden çocuğun davranışlarında, tutumlarında bir agresiflik, bir değişiklik. Anne babaların özellikle ne oldu bu çocuğa böyle? Bambaşka bir çocuk oldu. Ne güzeldik, tam alışmıştık. Şimdi nereden çıktı bu? Canavara dönüştü bazen, hatta ve hatta çok yaramazlaştı dedikleri bir dönem. Aslına bakarsanız ben bu iki yaş sendromunu anne babalar çok gözlerinde büyütse de çok önemsiyorum. Ve hep onlara şunu söylüyorum. Çocuğunuz eğer iki yaş sendromu denilen şeye girdiyse, ki bu aslında bir tanımlama şekli, yani literatüre geçmiş böyle bir rahatsızlık, hastalık, sendrom tarzında bir şey yok aslında ama bildiğimiz o dönemin davranış değişikliklerini daha rahat tanımlamak için bizim kullandığımız bir terim aslında. Eğer çocuğunuz bunları yaşıyorsa o zaman sevinin. Evet, biliyorum çok zor bir dönem, çok sıkıntılı bir dönem. Kendi çocuğumda da bu dönemi çok net bir şekilde yaşadım. Ee, ama diyorum ki sevinin, çünkü bu şu anlama geliyor. Bir çocuk eğer ki bizim iki yaş sendromu diye nitelendirdiğimiz döneme girdiyse ve bu değişiklikleri yaşıyorsa o zaman bu çocuk e, benliğini geliştiriyor demektir. Çünkü daha tam olarak kendini ifade edemediği bir dönemden bahsediyoruz. Bir buçuk iki yaş. E, evet konuşuyor ama tek tük konuşuyor. E, tam olarak duygularını, düşüncelerini net bir şekilde ifade edemiyor. Ama bir diğer taraftan da bir özerklik ihtiyacı oluşmaya başlıyor çocukta. Yani çocuk diyor ki, hey anne baba, ben de varım artık.
Hı hı.
Ben de bir bireyim, ben de buradayım. Benim de isteklerim var, benim de tercihlerim var. İşte ben uykum geldiğinde uyumak istiyorum. Ben acıktığımda sevdiğim şeyi yemek istiyorum. Ben kırmızı renkte tişört giymek istiyorum. Ya da ben bunu izlemek istiyorum. Ya da bugün oynamaya gitmek istemiyorum. Anneannemi görmek istemiyorum. Bu çok çeşitlendirilebilir. Ama bir özerklik ihtiyacından aslında doğuyor bu. Ve çocuğun kendi benliğini algılamaya başlaması ve bunu koskocaman yetişkinler dünyasına kanıtlama çabasıyla oluşan bir dönem bu. Etrafında bir sürü yetişkin var, bir sürü kural var. Hep yetişkinlerin istedikleri gibi oluyor her şey ama artık diyor ki bir dakika, bir şeyler oluyor yani, benim de tercihlerim var. E bunu nasıl çocuk dile getirmeye başlayacak?
Aynı benim anlattığım gibi anlatamıyor tabii annesinin babasının karşısına alıp da. Ne yapıyor? Artık baskı yapmaya başlıyor, inat etmeye başlıyor. İstediğini yapamadığında hırçınlaşmaya başlıyor. Kendine zarar veriyor, etrafındakilere zarar veriyor, ağlıyor, ortalığı birbirine katıyor. Ee, bu iki yaş sendromu içerisinde görülen tepkiler çok değişkenlik gösterir ama genellikle hepsi olumsuz. Hepsi anneler ve babalar tarafından şikayet edilen özellikler. Fakat ben hep şunu söylüyorum anne babalara, diyorum ki sakin olun. Bu çocuğunuz için iyi bir gelişme. Yani çocuğunuz aslında bir robot değil, bir robot olmadığını anlıyor ve diyor ki ben bir robot değilim, işte artık bu dünyada ben de bir bireyim.
Hı hı.
Ama bunu anlatmanın ve sosyal anlamda hayata geçirmenin yollarını öğrenmesi de biraz zaman alıyor. İşte o zaman da bir buçuk iki yaşta başlayıp üç yaş, bazen üç yaşın sonuna kadar devam edebiliyor bu.
Hı hı.
Ee, ama genellikle bir, bir buçuk yıl arasında bu devam edebiliyor net bir şekilde. Ve o dönemde çocuk nasıl bu sosyal hayatın içerisinde kendi benliğini gösterebileceğini öğreniyor. Ve bunu öğrenmesiyle birlikte yani bazı davranışları ödül alıyor, bazı davranışları tepkiyle karşılaşılıyor. Ve bu süreç işte onu öğrenmesiyle birlikte aslında hafifleyerek ortadan kayboluyor. İki yaş sendromunu bu şekilde anlatabiliriz.